Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 6. sınıf 2. dönem 1. yazılısına hazırlık yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Bir meyve sepetinde 12 elma, 8 armut ve 10 portakal olduğunu söylemiş. İstenen oranları yazınız diyor. Şimdi A şıkkına baktığımda elma sayısıyla armut sayısının oranını istemiş bizden. Elma sayısı kaç tane? 12. Armut sayısı kaç tane? 8. Şimdi bize en sade halini de sorabilir. O yüzden ne yapacağız? Sadeleştirme yapacağız. Her ikisinin de neyle sadeleştiğini görüyorum. 4'te. 12'yi 4'e böldüm 3, 8'i 4'e böldüm 2. B şıkkına geldiğimde portakal sayısının toplam meyve sayısının oranı diyor. Bakın kaç tane portakal vardı? 10. Toplam meyve sayısını hemen bulalım. 12 artı 8 artı 10'dan 30 yaptı. Her ikisinde 10'a bölündüğünü görüyorum. 10'u 10'a böldüm 1, 30'u 10'a böldüm 3. Oranını bulmuş olduk. Şimdi armut sayısını arkadaşlar portakal sayısına diyor. Kaç tane armut var? 8. Kaç tane portakal var? 10. Tekrar sadeleştirme işlemi yaparsak pay ve payda ortak olarak 2'ye bölünüyor. 8'i 2'ye böldüm 4, 10'u 2'ye böldüm 5 yapıyor. Cebirsel ifadesiyle ilgili istenenleri yazınız diyor. Terim sayısını söylemiş. Her bir terimi bakacağım. 1, 2, 3. Toplam terim sayım ne yaptı? 3. Buradaki sabit terimin ne? 9. Verilen eşitliğin doğru olması için üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi burada hangi işlemi yapacaktık diye kafamız karışmasın. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela biz ilkokulda ne görmüştük? 42'yi üçgene böldüğümde diyelim ki 7 çıktı. O zaman ben burada üçgeni bulmak için hangi adımı izlerim? 42'yi 7'ye bölme adımını izlerim. O zaman bu soruda fark eden hiçbir şey yok. Yani ben burada aynı şekilde 4 tam 10'da 2'yi neye böleceğim? 0 tam de 42'ye böleceğim. 42 bölü 10'u 42 bölü 1000'e çevireceğim. Bölme işlemi yaparken kesirlerde birinciyi sabit tutup ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. 42 bölü 10. Bakın ters çevirip çarpıyorum. 1000 bölü 42. Çarpma işleminde artık sadeleştirme yapabiliyordum. Pay ve payda arasında 42'ye böldüm. Buralarda 1 kaldı. 1000'i 10'a böldüm 100 oldu. 10'a böldüm 1 oldu. Yani buradan üçgen yerine yazılması gereken ifademiz 100 oldu. Buradaki ifademize baktığımızda tabloda 5 ilin sıcaklık değerleri verilmiş. Bize 5 ilin ortalama sıcaklık değerini soruyor. Ortalama değeri bulurken nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Tüm verileri toplayıp veri sayısına bölüyorduk. Şimdi verimiz 2, 10, 1, 4 ve 3. Kaç tane veri var? 5. Bu ifadeleri topladığımda 20 yapar. 20'yi 5'e böldüğümde Ortalama sıcaklık değerini 4 olarak buluruz. Sıcaklık değerlerinin açıklığı kaçtır diye soruyor bize. Açıklık ne demekti? En büyük veri ile en küçük verinin arasındaki fark. Burada en büyük verimiz ne? 10. En küçük verimiz 1. O zaman 10'dan 1'i çıkarttığımda açıklığı ne bulurum? 9 olarak bulurum. Bir grafik verilmiş. Grafiğin adını mutlaka okuyun. Şubelerin diktikleri fidan sayısı diyor arkadaşlar. Burada öğrenci sayısı verilmiş, şubeler verilmiş. Grafikte fidan dikme kampanyasında şubelerin diktikleri fidanlarla ilgili bilgiler verilmiştir diyor. Hangi şubede eşit sayıda çam ve dikmiştir diyor. Şimdi baktığımda pembe, çam, mor, meşe ifade ediyormuş arkadaşlar. Hangisi eşit diyor. Eşit olarak baktığımda ne gözüküyor burada? 6C gözüküyor. Şubeler toplam kaç fidan dikmiştir diyor. Kaç çam fidanı dikmiştir diyor. Şimdi çam pembeydi. Burada 5 var, 4 var, 6 var ve 7 var. Topladığımda toplam çam fidanı 22 olmuş oldu. 6A şubesi toplam kaç fidan dikmiştir diyor. 6A'yı burası incelediğimde 5 ve 8 olduğunu görüyorum. Topladığımda kaç fidan dikmiş oldu? 13 fidan dikmiş oldu. Öğrenci biletlerinin 2,5 lira ve tam biletlerin 4 lira olduğu bir tiyatroya giden 5 kişilik ekipten 3'ü tam bilet almış. Diğerleri öğrenci bileti almıştır diyor. Bakın 5 kişilik bir ekip var, 3'ü tam bilet almış. Tam biletin ne kadar olduğunu biliyorum. 4 lira. 3 kişi tam bilet alırsa 3 çarpı 4'ten 12 lira ödenir. Şimdi 5 kişilik ekipte 3'ü tam bileti aldı. 2 kişi o zaman ne alacak arkadaşlar? Öğrenci bileti alacak. 2 ile de 2,5'u çarptığımda 5 lira yaptığını görürüm. Toplam kaç para vermiştir diyor. Bu ikisini toplayacak olursam 17 lira verdiğini görmüş olurum. 9 bölü 5 kesirinin ondalık gösterimi. Ondalık gösterim olabilmesi için arkadaşlar biz paydasını 10, 100, 1000 vesaire şeklinde yapıyorduk. O zaman paydayı benim genişletmem lazım. 5'i 2 ile genişletirsem 10 olur. İstediğime ulaşırım. Pay ve paydayı 2 ile çarpıyorum. 18 bölü 10. Şimdi 18'i yazdım. Payda da bir tane 0 var. 1 virgül ilerletiyorum. Cevabımız Denizli oluyor. 4x eksi 5 cebirsel ifadesinin x 3 için değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Yani x gördüğün yere 3 yaz demek bu. Şimdi ifadem 4x eksi 5'ti. Bakın 4x'te nasıl yazıyorduk? 4 çarpı x yani 4 çarpı 3 oluyor.
4 ile 3'ü çarptım 12. 12'den 5 çıktı. 7 oldu. Yüzde birler basamağına yuvarlanmış halini soruyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda sayımızı yazalım. Yüzde birler basamağına gelelim. Burası onda birler, burası yüzde birler. Yüzde birler basamağının önündeki sayıya bakıyorum. 7 5'ten büyük mü? Evet. O zaman 6'yı ne yapacağım? Bir üst basamağa yuvarlayacağım. Yani yuvarlanmış hali 7 tam %57 oldu. Ondalık gösteriminin çözümlenmesini vermiş arkadaşlar. Bize ondalık gösterimi soruyor. Şimdi yani şöyle düşünebiliriz aslında. Yüzler basamağında 4 var. Onlar basamağı var mı? Yok. Birler basamağında 5 var. Onda birler basamağında ne var arkadaşlar? Onda 1 ile çarpılmış 9. Yüzde birler basamağında 3 var. Yani şuradaki fazladan oldu. Bu ifade hangi şıkta var? Denizli. Son sorumuza geçelim. Saatte 4 tam %25 litre suyu damlatarak israf ediyor. Bir günde kaç litre su israf eder diye soruyor. Bir gün kaç saatti? 24. Yine aynı şekilde virgül yokmuş gibi normal çarpma işlemimi yapıyorum. 5 kere 4 20, 4 kere 2 8, 2 de eldeydi 10 oldu. 4 kere 4 16, 17 yaptı. Şimdi buraya geçtim. 2 kere 5 10, 4, 2 kere 2 4, bir de elde 5 yaptı. 4 kere 2 8 yaptı. Normal toplama işlemimi yapmış oldum burada. Şimdi ondalık gösterim kısmına gelirsek. Burada virgülden sonra 2 basamak var. Yani toplam virgülden sonra 2 basamağım var. O zaman 2 basamak geriye gidiyorum. 1, 2. O da neye eşit arkadaşlar? 102. Yani 102 litre israf etmiş. Yazılıya hazırlık sorularımızı çözdük. Başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.